Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilimsel yolculuğumuzun insanın ataları ve türdeşleri konusundaki alanına ilişkin bir diğer tür olan Lucy'den bahsedeceğiz. Hominin türünün Australopithecus dişi iskeletin %40'ını oluşturan birkaç yüz fosilleşmiş kemik parçasından oluşan bir koleksiyondur. Afarensis 1974 yılının Etiyopya'da Afar Üçgeni'nin Awash Vadisi'ndeki bir alan olan Hadar'da Cleveland Doğa Tarihi Müzesi'nden paleontolog Donald Johanson tarafından keşfedildi. Lucy erken bir Australopithecus'tur ve yaklaşık 3,2 milyon yıl öncesine tarihlenmektedir. İskelet, hominin olmayan maymunlarınkine benzer küçük bir kafatasının yanı sıra insanların ve diğer homininlerinkine benzer iki ayaklı ve dik bir yürüyüş tarzının kanıtlarını sunar. Bu kombinasyon iki ayaklılığın beyin boyutundaki artışından önce geldiği insan evrimi görüşünü destekler. 2016 tarihli bir çalışma Australopithecus afarensis'in en azından kısmen ağaçlarda yaşadığını öne sürüyor ancak bunun kapsamı tartışılmaktadır. Lucy Pamela Alderman tarafından kazı ekibinin kurtarma sahasındaki ilk çalışma gününden sonra keşif kampında bütün akşam yüksek sesle ve tekrar tekrar çalınan Beatles grubunun 1960 tarihli Lucy in the Sky with Diamonds şarkısının esinlenerek isimlendirildi. Keşfin kamuoyuna duyurulmasının ardından Lucy uluslararası alanda büyük ilgi gördü ve o dönemde herkesin bildiği bir isim haline geldi. Lucy dünya çapında ünlendi ve keşfinin ve yeniden inşasının hikayesi Johanson ve Eddy tarafından bir kitapta yayınlandı. Orijinal fosiller 2013'te Etiyopya'ya iade edildi ve sonraki sergilerde kalıplar kullanıldı. 19. yüzyılın başlarında evrim teorisinin geliştirilmesinden bu yana biyologlar insanların diğer tüm türlerle uzaktan akrabası olması gerektiğini kabul ettiler. Geçiş fosilleri olmadan bilim insanları insanların en yakın akrabalarının büyük maymunlar olduğunu varsaydılar. Ayrıca türleşmeden sonra evrimleşen ilk özelliklerin zekayla ilgili olduğunu varsaydılar. Büyük beyinler, alet kullanımı ve karmaşık dil. İlk buluntu Kasım 1973'te ilk saha sezonunun sonuna doğru Johanson önden hafifçe kesilmiş bir kaval kemiğinin üst ucunun fosilini fark etti. Yakında bir femur kemiğinin alt ucu bulundu ve bunları bir araya getirdiğinde diz ekleminin açısı bu fosilin referans bir hominin olduğunu açıkça gösterdi.
Bu fosil daha sonra 3 milyon yıldan daha eski olarak tarihlendirildi. O zamanlar bilinen diğer hominin fosillerinden çok daha eski olan Lucy'nin daha sonra bulunduğu yerden yaklaşık 2,5 kilometre uzaklıkta Lucy'nin parçalarının bulunduğundan 60 metre daha derin bir kaya tabakasında bulunuyordu. Ekip ertesi yıl ikinci saha sezonu için geri döndü ve hominin çeneleri buldu. Daha sonra 24 Kasım 1974 sabahı Avans Nehri yakınlarında Johnson saha notlarını güncelleme planından vazgeçti ve lisansüstü öğrencisi Tom Gray'e 162 nolu bölgede kemik fosilleri aramak için katıldı. Johnson'ın daha sonraki yayınlanmış anlatımlarına göre hem kendisi hem de Tom Gray giderek ısınan ve kuraklaşan ovada 2 saat geçirerek tozlu araziyi incelediler. Bu sergiye dayanarak Johnson, daha önce en az 2 kez diğer işçiler tarafından kontrol edilmiş olan küçücük bir çukurun dibine bakmaya karar verdi. İlk bakışta hemen hiçbir şey görünmüyordu ancak ayrılmak üzere döndüklerinde Johnson gözüne bir fosil çarptı. Yamaçta bir kol kemiği parçası yatıyordu. Yakınında küçük bir kafatasının arkasında bir parça vardı. Birkaç fit, yaklaşık 1 metre ötede bir femur uyluk kemiği parçası fark ettiler. Daha fazla keşfettikçe yamaçta omurlar, pelvis parçası, kaburgalar ve çene parçaları dahil olmak üzere daha fazla kemik buldular. Noktayı işaretlediler ve kampa geri döndüler. Görünüşe göre tek bir hominine ait olan bu kadar parça bulmanın heyecanını yaşadılar. Parçaları bir araya getirmek. Lucy 1.1 metre boyunda 29 kilogram ağırlığındaydı ve yeniden yapılanmadan sonra bir şempanzeye benziyordu. Yaratığın şempanze gibi küçük bir beyni vardı ancak pelvis ve bacak kemikleri işlev olarak modern insanlarınkiyle neredeyse aynıydı ve bu da Lucy'nin türünün dik duran ve dik yürüyen homininler olduğu kesin olarak gösteriyordu. Cleveland'da yeni yapılanma. Etiyopya hükümetinin izniyle Johnson tüm iskelet parçalarını Ohio'daki Cleveland Doğa Tarihi Müzesi'ne getirdi. Burada antropolog Owen Lovejoy tarafından stabilize edildi ve yeniden inşa edildi. İnsan öncesi hominid ve fosil homidinin Lucy kamuoyunun dikkatini çekti. O zamanlar neredeyse herkesin bildiği bir isim haline gelmişti. Yaklaşık 9 yıl sonra ve artık tamamen bir araya getirilmiş halde Etiyopya'ya geri gönderildi. Peki Lucy'nin yaşı ve ne kadar eskiye dayanıyordu? İlk girişimler 1974 yılında Maurice Tipp ve Jameson Aronson tarafından Case Western Reserve Üniversitesi'ndeki Aronson laboratuvarında Potasyum argon radyometrik tarihleme yöntemi kullanarak fosil yaşını tahmin etmek için yapıldı. Bu çabalar birkaç faktör tarafından engellendi. Kurtarma alanındaki kayalar kimyasal olarak değiştirilmiş veya volkanik aktivite tarafından yeniden işlenmişti. Tarihlenebilir kristaller örnek materyalinden çok nadirdi ve Hadar'da ponza parçaları tamamen yoktu. Lucy iskeleti Hadar dizisinin en hızlı birikim oranına sahip kısmında bulunur ve bu kısmen onun mükemmel korunmasını açıklar. Hadar'daki saha çalışmaları 1976 ve 77 kışında askıya alındı. 13 yıl sonra 1990'da yeniden başladığında daha hassas argon-argon teknolojisi Toronto Üniversitesi'nden Derek York tarafından güncellenmişti. 1992'ye gelindiğinde Aronson ve Robert Walter iki uygun volkanik kül örneği bulmuşlardı. Eski kül tabakası fosilin yaklaşık 18 metre altındaydı ve daha genç tabaka sadece 1 metre altındaydı ve bu numunenin biriktirilme yaşını yakından işaretliyordu. Bu örnekler Walter tarafından İnsan Kökenleri Enstitüsü'nün Jeokronoloji Laboratuvarında 3.22 ve 3.18 milyon yıl olarak tarihlendirildi. Lucy iskeletinin en çarpıcı özelliklerinden biri valgus dizdir ve bu da normalde dik yürüyerek hareket ettiğini gösterir. Femur kemiği atalarından kalma ve türetilmiş özelliklerin bir karışımını sunar. Femur başı küçük ve femur boynu kısadır. Her ikisi de ilkel özelliklerdedir. Ancak büyük trokanter açıkça türetilmiş bir özelliktir. Kısa ve insan benzeridir. İnsanlarda olduğu gibi femur başından daha yüksekte yer almasının rağmen kol uyluk uzunluk oranı %84.6'dır. Bu modern insanlarda %71.8 ve sıradan şempanzelerde %97.8 ile karşılaştırıldığında Afarensis'in kollarının kısalmaya başladığını, bacaklarının uzamaya başladığını veya her ikisinin de aynı anda meydana geldiğini gösterir. Lucy'nin ayrıca alışkanlık haline gelmiş iki ayaklılığın bir başka göstergesi olan bir lordoz eğrisi veya lomber eğrisi vardı. Görünüşe göre diğer afarensis bireylerinin kemerli ayakları olmasına rağmen pes planus veya herhangi bir patoloji ile karşılaştırılmaması gereken fizyolojik düz tabanları vardı. Amerika Birleşik Devletleri turu 2007 ve 13 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 yıllık bir sergi turu gerçekleştirildi.
Lucy'nin mirası Etiyopya'nın Gizli Hazineleri başlığını taşıyordu ve gerçek Lucy fosil rekonstrüksiyonunu ve tarih öncesi çağlardan günümüze 100'den fazla eseri içeriyordu. Tur, Houston Doğa Bilimleri Müzesi tarafından organize edildi ve Etiyopya Hükümeti ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı tarafından onaylandı. Turdan elde edilen gelirin bir kısmı Etiyopya'nın müzelerinin modernizasyonuna ayrıldı. Tur öncesinde örnekleri kırılganlığıyla ilgili endişeler nedeniyle tartışmalar yaşandı. Paleoantropolog Owen Lovejoy ve antropolog ve korumacı Richard Leakey gibi çeşitli uzmanlar muhalefetlerini açıkça dile getirirken, keşifçi Don Johnson hasar olasılığına ilişkin endişelerine rağmen türün insan kökenleri çalışmaları konusunda farkındalığı artıracağını düşündü. Smithsonian Enstitüsü, Cleveland Doğa Tarihi Müzesi ve diğer müzeler sergilere ev sahipliği yapmayı reddetti. Houston Müzesi, Seattle'daki Pasifik Bilim Merkezi de dahil olmak üzere 10 müzede daha sergileme düzenlemeleri yaptı. Houston ve Seattle'daki sergiler arasında iskelet topluluğu fosillerin yüksek çözünürlüklü BT taramalarını yapmak üzere 10 günlüğüne Austin'deki Texas Üniversitesi'ne götürüldü. Lucy Haziran'dan Ekim 2009'a kadar New York'taki Discovery Times Square Exhibition'da sergilendi. New York'taki sergide yakın zamanda duyurulan Darwinius masillae fosilinin diğer yarısı olan Ida Tablo B sınıfında yer aldı. Ayrıca Mayıs 2013'te Etiyopya geri dönene kadar Meksika'daki Meksika Antropoloji Müzesi'nde sergilendi. Etiyopya Lucy'nin dönüşünü Mayıs 2013'te kutladı. Bilimle beraber insan atalarının yolculuğuna merakla devam ediyoruz. Şimdilik buraya kadardı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.